Bu videoda konumuz canımızdan bezdiren ağız yaraları. Ağız yaralarının en sık nedeni olarak artmış stres gösteriliyor. Bu doğru değil. Alkol ve sigara önemli bir neden ama en sık neden ağız hijyeni bozukluğu, yani çürük ve bakımsız dişler. Başka kan hastalıkları ağız yaralarına yol açabiliyor. Kansızlık yapan vitamin ve demir eksiklikleri. Hangi vitaminler bunlar? Folik asit ve B on iki. Akyuvar hastalıkları var, lenfoma, lösemi gibi. Kanama bozuklukları var, yine ağız yaralarına yol açıyor. Kan sayımı önemli ağız yaranız varsa. Eğer ağzınızdaki yara aynı bölgede tekrar ediyorsa oradaki diş ya da protezde problem olabilir. Kronik travmalar kansere dönüşüyor. Dikkat! Diş hekimine başvurun. Bağışıklık sistemi hastalıkları da yara yapıyor ağızda. Behçet hastalığı çok sık. Romatizmal hastalıklar var bunu yapan. Lenf bezleriniz şişiyor, eklem ağrılarınız var, ağız kuruluğunuz varsa romatoloji uzmanına gözükmelisiniz. Eğer aftla birlikte kabızlık, ishal varsa mide bağırsak sorunları, Crohn hastalığı aft yapıyor. Gastroenteroloğa başvurabilirsiniz. Bize başvurabileceğiniz durum ne? Sık bademcik iltihabı, bademcik taşları, ağız kokunuz varsa PAFA hastalığı olabilir. Bununla ilgili bir sonraki videoyu izlemeniz gerekecek. Eğer sürekli kullandığınız bir ilaç varsa bu da aftlara yol açabiliyor. Özellikle kortizonlar, antibiyotikler. Peki aftlar için neler yapacağız? Nasıl tedavi edeceğiz? Bir sonraki videonun konusu bu. Bu videoyu beğendiniz mi? Buna benzer başka videolar ister misiniz? O zaman bu videoyu ve diğer videolarımı beğenin, arkadaşlarınıza gönderin ve aşağıya da küçük bir yorum bırakın.